Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün yanımda kardeşim var. Nasılsın? Bugün ne yapıyoruz? Bak şimdi bak, geçen videoda kulaklık açmıştım ya ben. O videoyu izledin mi?
Kulaklık? Aa. İzlemedim.
Nasıl kardeşsin, nasıl?
Ne yapayım?
<laughs> Neyse, o videoyu normalde söyledim ben videoda.
Trabzon'daydım.
Evet, Trabzon. Ama izledin mi dedim ben.
Aa.
Ha tamam, o videoyu normalde senle çekecektim ben. O yüzden bugün kameramız geldi ve bugün kardeşimle kameraya işkence ediyoruz. O zaman fıçı geçelim haydi. Gel şimdi ondan önce fıçı fıçı yapma. Ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Sormuşlardı. Odayı böyle boyadık. Mobilyalar. Normalde duvarları zaten boyadığımı göstermiştim.
Yeri de göstersene.
Evet, yeri de biraz <laughs> boyamış olabiliriz.
Biraz.
Masa bu şekilde oldu. İçi boş kaldı biraz. Sadece bilgisayar var. Zor şartlar altında anne örtüsüyle. Burada da kasada, o da çok güzel bir örtünün üstüne duruyor. Odamı da boyadığımı göstermek istedim. Şöyle biraz daha geniş açıdan çekeyim.
Arka tarafı da göstersene.
Seni de göstereyim mi? <laughs> Tamam, gel şimdi o zaman buraya. Burada böyle bir oda oldu. Gri, kırmızı. Webcam açınca güzel olacak. Şimdi gel buraya bakalım.
Ben mi keseceğim?
Gel. Daha işimiz var. Şimdi bu kameraya tabii işkence yapıyor. Bu arada parmağım kan. Ne yaptın lan parmağıma?
Hani?
<laughs> Evet, bugün yanımızdaki ekipmanlar.
Yemedim.
Dur lan. Kes, beni keseceksin. Dur. Lan dur oğlum. Lan. Evet, bugün bir adet bıçağımız, bir tane.
Ben keseceğim.
Bunu Ahmet'e sıkalım, buna değil. Tamam, yürü git şimdi. Kulaklık burada cool.
Bu nasıl deodorant lan?
Bu odayı tamamen böyle tamamlayayım. Bu şekilli bir fotoğrafını çekeceğim. Buranın altı da gri bu arada. Şöyle göstereyim, boyaması. Lan getir lan. Getir.
Ha, ben de açayım.
Lan getir lan buraya.
Gel. Ha.
Tamam, gel şimdi buraya. Şimdi açmadan kırmıyorum. Bu arada videonun devamında da bunu bağlayıp ilk defa arkadaşlarıma aç... Lan boğulacağız. <laughs> Her yere şey.
Ya.
Gel tamam, gel gel.
Öleceğim ya. Bu nasıl koku ya?
Boğulmazsın. Bununla da arkadaşlarıma ilk tepki çekeceğiz. Şimdi bu kabloyla önce bir açmayı denesen bunu. Bakayım hadi, izliyorum seni.
Bu kabloyla nasıl açılır?
Tamam, kabloyla oğlum. Tamam. Bekle, şöyle yapalım. Da dur. Oha, açtı lan çocuk. Deli la bu. Tamam tamam, sal. Oğlum tamam dur, kablo kop. Bu ne? Ne yaptın?
Aç dedim, açtım.
<laughs> Kablo bozuldu. Bu ne kablosu bilmiyorum ki, sana verecektim. Tamam o zaman gel. Dın dın. Ya bugün yine işkence videosu. Yine açılmayan bir paket. Bakalım arkadaşlarım tepkisi ne olacak? Hep böyle beni montajlıyorlardı falan. Bundan sonra videolar ve facecam'li gelecek. Evet Ahmet. Hazır mısın Ahmet? Açılıyor Ahmet. Ahmet ne çıkacak için? Hıyar çıkmasın Ahmet içinden. Hıyar çıkıyor değil mi içinden?
Hamsi çıkıyor içinden.
Hamsi mi? Dur elini görmüyorum. Elini de keseceğim şimdi. Oğlum çok güzel açmadım. Açmıyor muyum şu an?
Ses rahatlatıcı videoya döndü bu. Aç bakalım ne çıkıyor içinden. Şımarma. Hadi dur bekle, bunu Türk usulü tekmeliyoruz yine. Burası dağınık biraz, burayı çaktırmayın. Tamam. Oğlum hep oraya gidiyor lan. Benim tekmelediğim her şey oraya gidiyor.
Hadi bunu da tekmeleyelim.
Lan onu tekmeleme, o lazım. Şimdi aldığımız kamera C525. Yani açıklamasına falan internetten bakın zaten, hani bir inceleme yapmayacağım. Tamamen böyle tepki videosu ve biraz da yine trolleyelim dedik. Açarken dedik bakalım şimdi ne çıkıyor içinden.
Abi ben açacağım abi abi.
Abi benim açacağım abi abi.
Abi abi abi. Abi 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 abi.
Ahmet açılmıyor bu.
Tamam ben açayım.
Aç bakayım.
Senin telefonun var çünkü. Evet ben de açayım.
Evet çok güzel. <laughs> Dur bekle bekle. Dur. <laughs> Beni keseceksin oğlum, dur. Oğlum kameradan bakınca göremiyorum ki.
La bıçak tek değil bunu ya.
Dur. Tamam sokma. Hayır hayır hayır. Bıçak, adam bıçaklanır mı oğlum?
Bu adam
Adam mı bu? Seni bıçakladım. Sen adam değilsin. Ne? Sana laf. Dur açtım açtım. Oğlum bak birini... Kardeşim beni bıçakladı, çok riskli oldu.
Evet. Hadi bıçaklayalım.
Yakında bu arada bir dakika bir dakika. Şimdi yakında böyle daha çok vlog tarzı şeyler gelecek. Bir şey açılımıdır işte, yakında böyle denizde havuzda biliyorsunuz yaza. Oo dur dur. Lan dur bir şey anlatıyorum. Dur dur. Tamam dur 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 sakin. Yakında böyle denizde havuzda bir şeyler de gelecek böyle. O yüzden biraz like atarsanız çok mutlu olurum. Öyle 100 like'a falan. Daha çok bu tarz şeyler gelecek. Şimdi çek Ahmet. Kutuyu çek. La dur tamam dur. Aa. Aa.
Bu nasıl sıkıştı bana?
Lan elim acıdı. Lan oğlum. Tamam sal. Sal. Sal tamam sal. La dur. Oğlum lan. Ne yap? Bu ne lan? Ha böyle dönmeli mönmeli şekil bir şey arkadaşlar. Bakın buraya. Şuraya takacağım onu.
Yemin et yok.
Yemin et Allah mı? İnşallah güzel bir kameradır. Amin. Evet bu çıkmıyor Ahmet. Bu arada hepsi buradan aldım. Yine açıklama kısmına koyarım. Ama muhtemelen tükenecek. Ben almadan önce tükenmişti. Sonra biraz bayağı bir geç geldi. Başka bir şey var mı içinde?
Var. Bu nasıl yok.
Bunu atalım. Bu da bir şey değil. Dur o dur onu yırtma. Lazım. Tamam onu çıkarırız sonra. Burada ne var?
Kurulumu.
Çekil.
Kurulumu.
Dönebilir, dönebilir. Lan oğlum Türk garanti ne bu şey belgesi okumaz. Kullanım belgesi okumaz. Tamam arkadaşlar bu lan neyi kopardın? Böyle bir şey. Bunun şey jelatinini sökelim mi? Dur kameraya elim gelmesin. Ya bunun da sökmesi zevkli değildir ki şimdi.
Ben.
Hadi sen sök tamam.
Kıracağım hepsini.
Tamam Ahmet, çok güzel.
Nasıl jelatin lan?
Evet, beynimiz yandı. Burada bir tak böyle. Fıçık. Aa, kıracağız. Vallahi tekerleğin. Ah, oy çok güzel değil mi? Ay tamam.
Ay tiksindim.
Jelatin tiksindin mi? Ne?
Ay çok güzel.
Ya benim beynim mi yetmiyor?
Ya!
Gene beyin yetersizliğinden gideceğim ben en sona. Kutusunda daha güzel gözüküyor. <laughs> Çok küçük bir şeymiş, güzel. Buradan beni göreceksiniz arkadaşlar. Nasıl? Neyse ben bunu... Abi tut şunu. Şöyle şuraya doğru tut. Ben bunu şimdi sökeceğim. Heh, kameraya koy elini, çok mantıklı. Tek elinle tutsana. Bak şimdi bak, bak hop.
Bak söktüm. Bak.
Hop söktüm. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi geri ver.
Ha.
Şöyle bir kamera. Oturtacağız bir şeyler yapacağız. Şu şeyin lensindeki şeyi de söküyorum. Yakın çekimi alabilir miyiz?
Oh my god.
Uf. Tamam. Şimdi bunu takıyoruz ve arkadaşlarımızın bakalım tepkisi ne olacak. Hemen geçelim. Şimdi sana normal ekranımı vereceğim.
Aha.
Şeyi göreceksin. Streamlabs açık.
Hayır bu güzel.
Oranın ekranını vereceğim şimdi sana.
Ver.
Bekle.
Ekran ver. Barın bak şimdi bak Burak.
Aga çok karanlık. Ha bekle, gözlük var ondan karanlık. Ben diyorum niye karanlık anasını satayım. Saçım başım düzgün değil. Taramıyordum hiç. Sıkıntı yok gerçi, kulaklık takılı. Tamam Ahmet dön şimdi oraya.
Hadi.
Veriyorum. Hazır mısın? Önce bir biz videoya el sallayalım.
Bir dur.
Ahmet gel. İndiriyorum. Görüyor musun?
Bekle dur.
Dın dın.
Evet.
Dın dın. Dın dın.
Ya indir şunu direkt salak.
Gel. Gel. Dın dın. Dın dın. Dın dın.
<laughs>
<laughs> Hello bitches.
Kendini bilirsin. Şey dedi Killa Hakan killa.
Ha. Kila Hakan. Tamam hadi bunu çıkaralım artık.
Ben ne dedim? Kila Hakan gibi gözüküyorsun abi.
<laughs>
Oğlum gözlük de iyiydi lan, gözlüğü tak tak.
Ahmet taksın dur. Yani saçım başım dağınık, onu zaten. Tipe bak tipe bak.
Saçlarını iki tarafa ayırsana.
Yok yok, ayarlayacağım ben saçımı. Sadece şey yapmam. Taramayınca böyle dağınık falan oluyor.
Burak Ahmet.
Videolarda ayar biraz yapacağım. Ahmet'e bak Ahmet.
Ahmet ne zaman geliyordu lan?
Bilmiyorum. Neyse.
Kulaklığı getirsin.
Nasıl?
Gel getirecek mi lan? Fena.
Bunu videoya koyacağız artık. Çok güzel. Ahmet'in tipe bak.
<laughs> Ahmet tam killa Hakan'a.
Yeah. Dur burada bekle bekle. Şimdi sıradakine gidelim, tamam mı? E sen zaten tipimi biliyorsun. Şimdi şaşıracak onlar, tamam mı? Takıyorum gözlüğü.
Oğlum ben de durayım burada da merak ettim tepkilerini.
Tamam. Onları çağırıyoruz. Şimdi çekiyoruz birini. Bekle. Dur dur dur, çekil.
Challenge'ı çek, inciyi çek.
Çek çekil çekil. Çekil Ahmet. Şimdi kamerayı şeyi kapatıyorum. Kayıt açık değil mi? Tamam. Şimdi İnciyi çekiyorum.
İnciyi çek.
İle geleceğim.
Merhabalar.
Aha, aha, aha.
Adınızı alabilir miyim?
Adım İnci.
Evet.
Bir dakika ben yapayım onu ben.
Türkiye'den katılıyorum.
Bekle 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 ben yapayım.
Ekranıma bir bakabilir misin 2 dakika?
Merhabalar.
Geliyorum. Yayını izle.
İnci nerelisin İnci?
Pat diye karşına çıkmayacağım, merak etme.
İnci nerelisin?
Nerelisin?
İstanbul'dan
İstanbul'un neşi meşhur?
Neşi değil nesi.
katılıyorum.
Neşi.
Binaları meşhur abi.
Binalar. Ben çok severim bu arada. Mimari şey.
Yemek olarak yemek yemek.
Yemek. Yok ne? <laughs>
Oğlum Burak tam mouse'un üstünde sonuncu yazıyorlar.
Bakıyor musun ekrana? Çay Aşağı yavaşça indireyim şöyle.
Evet.
Karşı yanımda Ahmet de var. Bak oradan bir şey çıkıyor. Bak arkayı gördün mü? Bak arkayı gördün mü? Bak kırmızı gri gel.
<chuckles> Bakın ne oluyor?
Bak bak geliyor bak. Bak bak bak. Bak bak bak.
<chuckles> Oha, Ryptrix'in saçı. Bakın ne oluyor?
Hı.
<chuckles>
Pat.
Ay. <chuckles>
Ben Killa Hakan.
Üf. Üf.
Bu da Killa Hakan'ın en iyi yardımcısı. Saçım başım dağınık.
Beklediğimden çok daha iyi. Çok daha iyi. Burak abi sen nereden katılıyorsun yarışmaya?
<laughs> Evet.
O anasının.
Çakal. Aa, oo, videodayız, videodayız.
<chuckles> <chuckles> Tamam,
Ha pardon. <laughs>
<laughs> Aga yavaş aga.
devam.
Evet, bu Ahmet.
Güzel güzel. Çok iyi.
Öpeyim gel. Evet, mikrofonu öptüm. Evet, evet. Zaten sen ama sen bir tık şaşırmış olabilirsin. Hüseyin şaşırmadı da.
Evet.
Saçım başım biraz dağınık.
Ay niye şaşırayım oğlum? 12 yıldır kaç yıldır seni görüyorum. Yeter ya.
16 yıldır tüm tipsizliklerimi görmüş olabilirim.
Değil mi?
O yüzden buna abi iyi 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 güzel güzel good good. Ya bunu böyle küçülteceğiz ve Ahmet'e bak.
Uf, Ahmet çok iyi. Ahmet'e düştüm.
Cool.
Hı hı.
Oğlum Ahmet'in saçı benim saçımla aynı ama şu an değil.
Üf.
Eski saçımla.
Şu an çok uzun baksana.
Benim de öyle.
Üf.
Şey yapmam lazım. Kulaklık benden daha iyi.
Evet.
Bak oğlum odan
Tamam o zaman sıradaki kişiyi çekiyorum, bekle.
Tamam, çok iyi, tamam.
Sen kalabilirsin burada, sıkıntı yok.
Ben burada kalacağım, tamam.
Tamam tamam kal kal. Gözlük bana, gözlük bana, gözlük bana.
Burak odan
Önce benim efendim şey.
Bu arada yayını izliyorum.
Bu arada oda güzel değil mi? Baksana.
oda küçülmüş oğlum, ben mi yanlış görüyorum?
Hı hı. Evet, çok iyi olmuş bence.
Ya evet, kamerayı şey yaptım.
Hı.
Ahmet bekle.
Kamera şeyin üstünde mi lan?
Dur dur tamam kapattı.
Kasanın üstünde mi?
Şey hayır, monitörün üstünde direkt dik.
La abi acıtıyorsun.
Kes. Ha şimdi Ali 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 getirin, bekle bekle.
Bana gitsene.
Bekle bekle bekle.
Öyle taşımana gerek yok ki. Üstüne tıklayıp atabiliyorsun.
Doğru bak doğru aslında öyle. Ali. Adını alabilir miyim diyeceğim, Ali dedim. Nereden katılıyorsun?
Neye götürüyorsun?
Kanka şimdi bir dakika. Zaten az sonra laf atacağım. Bir sal beni ya. Aç aç bırakayım ben gideyim ya.
Nereden katılıyorsun?
<chuckles>
Hayır hayır hayır.
Evden.
Evden mi?
Tamam tamam oğlum burada da bir
Güzel.
Dur Acun abi,
tane
Evin nesi meşhur? Evin nesi meşhur?
Almanya'dan geliyorum. Rap yapacağım.
Almanya'nın nesi meşhur?
lan.
Çikolatası. Akrabalarımız var.
Güzel.
Çikolata getiriyoruz biz.
Şimdi şöyle bir ufaktan ekranıma bakıyorsun.
Bir dakika. Bekle. Ha şimdi oldu.
Şimdi gir. Tamam. Yarışmamıza Almanya dedin. Evet, ekranımı görüyorsun.
Evet.
Şundan lazım mı?
Ben gözüküyorum. Çok yakışıklıyım lan.
Şundan lazım mı? Yok, o yanlış şey. Şimdi burada arkada bir kamera var. Bak bak, gördün mü? Bak bak, gördün mü? Bak orada bak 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 bak, orada bir şey var bak, görüyor musun?
Ya yapma ya, yapma ya. Elin gitmesin oraya, yapma.
Bak kulaklık.
Elin falan. Bak oğlum ya, yanlışlıkla bir şey yaparsın, yanlışlık çıkar bak, yapma ya.
Bak bak bak. Hadi ana o.
Oğlum bak yapma. Oğlum bak yapma, pişman olursun, yapma.
Neyi yapmıyorum? Dur dur.
Elin çarpar falan, açma onu, açma açma.
<chuckles>
Oğlum yapma yapma. Vallahi yapma.
Ahmet kaçıyor. Ahmet'i göstereceğim ilk. Tamam tamam tamam. Çekelim çekelim. Dın dın. Dın dın.
Lan dur, yanlışlıkla telefon şeyini kapattım.
Dın dın.
Fuck. Bir dakika dur. Bekle, şu an açma. Yanlışlıkla şey yaptım, dur.
Çaktırma.
Bir dakika. Ha tamam, devam edebilirsin, devam edebilirsin.
Çak.
Aa, aç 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 aç.
<laughs> Ali Diskon, Ali gidiyor Ali. Nasılsın reis? Ben Kirli Hakan.
Yani kanka ben
Almanya dedin, Kirli Hakan getirdik.
kimlerle arkadaş olmuşum amına.
<laughs> Çıktı sen buradan. Bir dakika, nereye gitti?
Aga yazık lan.
Lan! Disconnect attı serverdan. Aga yazık kafana ya. DM atıyor bir de. Ahmet niye geri gidiyorsun? Oh! Gözlüğümü çıkaracaktım daha ya. Çekin lan çocuğu.
Ayıp ayıp.
Bulun. Bak, gözlükten göremiyorum ki. Kele bak gel. <laughs> Ararsan engeller üstüne gidiyoruz. Anladım abi. Şimdi sırada Aimlox kardeşimiz var. Aimlox kardeşimize.
Öyle ben öyle taşımadım. Çok uzun süre.
Ha doğru doğru. Tamam, ikisini bir arada çekiyorum.
Açtık.
Evet kardeşlerim, hoş geldiniz.
Besmele çekerek başlıyorum. Hoş bulduk.
Berat kardeşim burada mısın?
Bismillahirrahmanirrahim. Oo, burada burada. Şaşırdı o ben.
Evet, ekrana girebilirsiniz. Şu an kamera yok direkt. Sakin. Berat sen neredesin?
Oo,
Burada mısın? Mik kapadı, güzel. Açtı.
Hoş.
O da güzel. Yarışmamıza nereden katılıyorsunuz?
evden.
Evden. Güzel. Evin nesi meşhur?
Evin.
Banyosu.
Banyosu. Güzel. Evet şimdi buradan aşağı indirdiğimde güzel bir şey geliyor karşınıza. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben göremiyorum.
Valla besmele çekip
Şimdi ekrana bir girdiniz mi ekrana?
Giremiyorum.
Giremiyorsun. Sana da izin açıyoruz. Moderatörler herhalde büyülü arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Berat'ın adı neydi? Naruto. Şuradan hemen. Tamam. Şimdi ekranıma gelebilirsin.
Dur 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 dur.
Hadi çabuk hadi çabuk.
Görebiliyor musun şu an?
SF alacağız.
<laughs>
Ona hazırız.
Oğlum SS ayıp oldu. Videoda göreceğiniz zaten. Dur. İndiriyorum.
Tamam tamam, hadi hadi.
Ahmet
İndir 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 indir.
Dırın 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 dırın. Oo, hadi 100 geldi. Önce Ahmet'i göster.
Tamam. Ahmet önce seni... Oğlum kameraya düzgün dur. Kamera fokusu mu gitti lan? Ha yok.
Evet.
Aga ne oluyor?
Dağınık oraları.
Hadi hadi hadi. Seri.
Hadi. Oy, tipe bak.
Killa Hakan.
SS'ini aldım ben. Öf.
Evet.
Kimle bırak.
Tamam. Şimdi böyle.
Ahmet'in tipini de Ahmet reveal'landı.
Fenasın başa belasın be.
Buraya zaten biliyorduk.
Ahmet'e gözlük tak. Ahmet'e gözlük tak.
Ahmet fenasın reis. Ahmet duyuyor musun bizi?
Burak abi şekil abi.
Gözlerim yeşildir bu arada. Gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Evet, gözleri yeşildi. Mükemmel maşallah.
Nasıl abi, nasıl? Kulaklık daha güzel benden.
Mükemmel.
Teşekkür ediyorum.
Mükemmel. Ahmet senden daha yakışıklı.
Böyle biri.
Onu söyleyebilirim.
Ahmet daha yakışıklı olan aynen.
Lan saçım maçımı toparlam lan.
<laughs> Ahmet daha yakışıklı.
Heh. Saçım falan dağınık. Banyodan çok uzun olmadı. Ahmet daha yakışıklı, evet. Ahmet'i getirelim.
Evet, Ahmet daha yakışıklı.
Ali Kili görmeye dayanamadı galiba.
İnci.
Efendim.
Alt F4 çek.
Benim kostümüm saçları sarı, ay mor bir şey olur mu ama vücudu siyah.
Bir şey olmaz zaten.
Ali hala Ali altı Ali sunucudan lefledi mi?
Siyah kostüm.
Aynen lefledi kanka.
<laughs> Ali gitmiş he.
<laughs> Tipimi görünce çocuk left attı ya. Var mı başka biri? Çekelim mi?
Yok.
Hmm.
Başka biri. Tamam, diğerleri de videoda görecek zaten. O zaman buradan şöyle şu şekilde bitirelim videoyu.
Evet.
Bekle. Heh.
Iy.
Ahmet gel bakayım. Videoyu Ahmet'le çektik zaten. Teşekkür ederim geldiğin için. Ama mikrofonu yemesem daha güzel olur.
Burak bir yatağını düzeltseydin be ayıp.
Ahmet fenasın he.
Ayıp be.
Şurası biraz toparlı değil. Burası da toparlı değil. Ama arka planım çok güzel oldu.
Evet.
Kafamı şöyle tam ortalayacağım. Gayet güzel videolar.
Burak oraya bir beyaz şekilde Ryptrix logosu çizmen yok mu?
Evet.
Kanka duvarı yeni boyadık. Muhtemelen no way. Yani bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkaya.
Ne olur.
Bir de kameranın ayarlarını yapacağım. Daha bilmiyorum. Şu an karanlık biraz falan. Bilmiyorum. Tam emin değilim yani.
Evet.
Ayar yapmam lazım.
Naruto ne yapıyorum? Kamera açmış.
Aa bak bak bak. 3 boyutlu değil ya. Aa.
<laughs> Lan.
Kardeşimi çekin.
İfşalandık lan Naruto'nun
Burak ya.
Ben de sizi çekeceğim.
kamerasında.
Yok bu kendim oluyor. Uf. Yakışıklı ben.
Durmuş gibi gözüküyor abi.
Yakışıklı Burak.
Rüzgar. Ah! Aa bıçak zannettim. Korktum oğlum, ne sokuyorsun? Uf. Ne sokuyorsun?
<laughs>
Aga ne oluyor aga? Neyse.
Deli ama.
Evet. Bundan sonra... Lan dur gitme git. Neyse sen git, ben videoyu kapatırım ya. Yürü git. Al.
Ahmet sen bir kez açarsın iyisin.
Hey abi çık et.
Yok oğlum
Ahmet maç.
Çık abi.
video koyamam onları.
Ahmet.
Evet. Kameramız bu şekilde. Hatta şöyle şeyi göstereyim istiyorsanız.
<laughs>
Böyle olacak yani kısacası.
Üf, fenasın.
Yani küçültünce kamerayı daha şekil gözüküyor.
Burak abi şekilsin.
Saçımı biraz tarayacağım, onu merak etmeyin. Videoda daha güzel olacağım.
Burak abi şekilsin be abi.
Burak abi iskelet misin?
Taç yollayayım mı sana Burak?
He?
Taç yollayayım mı? Taç yollayayım mı?
Yok kanka, ben ayarlayacağım saçımı. Şey diyeceğim. Biraz bayağı uzun ya. Şöyle baksanıza bir.
Benimki daha uzundur da ben kamera açmıyorum.
Toplanıyor da kanka.
Ali'yi çeksene Ali'yi.
Ha, niye
<laughs>
Kimi çekeyim?
bakıyorsun lan?
Ha Ali mi?
Ali.
Ha dur videoyu bitirelim. Ahmet sen yürü git lan. Yürü git.
Ne bakıyorsun lan? Benim de işim lan.
Ahmet duyuyor mu lan? Duyuyor mu Ahmet?
Ne yapıyor la bu?
Tamam istemiyorum tamam.
Sen al bu gözlüğü gel.
Zorlamayak çocuğu.
Tamam video bay bay de buradan.
<laughs>
Ben videoyu bitireceğim.
Ahmet sesini alıp profil fotoğrafıma koyabilir miyim? Sorabilir misin?
Ahmet SS'ini alıp tamam Ahmet sen böyle dur. Ahmet olsun bizim sunucuda al.
Ahmet dur.
Burak fotoğraf büyüt, Ahmet'i pepem yapacağım.
Evet
Burak
Ha dur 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 dur, bekle
biraz
kamerayı büyüt.
bekle bekle bekle.
kameranı büyüt.
Al.
Dur.
Ahmet
Ahmet bak.
Bekle ben çıkayım, ben çıkayım.
kameraya bak, bak hele üf.
Kamera.
Tamam yaptım ben.
Yana doğru bak, yana doğru bak.
Karizmanın özeti be.
Yana doğru bak, yana doğru. Şöyle çapraz biraz.
Lan kel.
Dur bekle.
Tam alıyordum ha.
Öf, aldım tamam ben.
Tamam al al al. Tamam sal öyle.
Aldık. <laughs>
Tamam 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 tamam, çekil şimdi.
Bir dakika hop alayım şöyle.
Tamam. Aldık yes.
Buraya da bir tane hop şöyle.
Ya beni alma. Evet.
Aldık.
Aa bağdaş kurarak oturuluyormuş lan.
<laughs> Oo Burak. Tamam Burak'ın ifşası var bende şu an.
La beni niye ifşa alıyor?
Evet, videoya bakabilirsiniz.
Hayır hayır, hemen atma, hemen atma, hemen atma.
Hayır.
Hemen.
Tamam, sildim, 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 sildim.
<laughs> Atıyorum.
Tamam bekle, surprise
Abi
Hemen izle.
motherfucker.
video yüklenmeden
Neyse.
Burak sana özelden atacağım ben bunu.
silmem.
Bak şurada Trabzonspor şeyi var burada. Evet.
Burak özele bak Burak.
Tamam bekle. O zaman şöyle videoyu sonlandıralım. Cidden güzel bir tepki falan oldu. Abi sen ne yapıyorsun burada öyle?
Hadi sonlandır lan. Leftleyeceğim bak videoyu.
Şu közcü kardeşimiz ne oldu?
Kamerayı kapat.
Lan video uzuyor bak.
Közcü 12 12 12 12.
Editlemeye üşeniyorum. Çık lan buradan.
Die motherfucker, die motherfucker, die.
Ya bak leftlerim bak şimdi buradan.
Öldü öldü çocuk.
Çabuk kapat.
Evet bir videonun daha sonuna geldik o zaman.
Adam öldü amına.
La oğlum önümü göremiyorum. Saçım.
Ahmet gel. <laughs>
<laughs>
Aga ne oluyor aga?
Ahmet fenasın, devam ki.
Ben bu çocukla daha çok video çekmeliyim değil mi?
Evet.
Ahmet'le video çekmem için yorumlara yazmayı unutmayın.
Die die.
Oğlum bir şey anlatayım bir. Allah'ın cümlesini kurayım. Deli var. Öldü lan yanlışlıkla.
Deli.
Evet Ahmet için önce bir like atın, sonra webcam için atın, her şey için atın işte kısacası. Ben yine önümü göremiyorum. Saçımı düzelteceğim, merak etmeyin.
Tokatlamışsın ben şu an.
Kardeşim geldi, o bile gülüyor mu? Ne yapıyor bu çocuk?
Al. Uuu. Saça bak aga, saça bak. Neyse.
Böyle daha iyi aga.
Ya dur ayarlayacağım onu, ayarlayacağım.
Burak kamera arkası buralar.
Saçımı düzeltmem lazım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok like atarsanız böyle vlog tarzı şeyler, videonun başında dedim muhtemelen şey çekeceğim. Havuzda olsun dışarıda olsun bir ton bir şey çekmeyi düşünüyorum. Videolarda da bundan sonra facecam var.
Öf.
Üş, üş, üş.
Kapat.
Burak gözüm yaşardı ama. Gözüm gitti.
Şöyle yandan alıyoruz değil mi? Videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.